Hava da ne güzel. Erken mi çıktık acaba biraz?
Ne bileyim müdür hanım çıkabilirsiniz deyince.
Ne yapalım?
Ne istersin?
Ya canım kaç gündür tatlı bir şeyler çekiyor. Şöyle kocaman bir kazandibi mesela.
Sabah sabah. Mide fesadı geçireceksin.
Kahve alır mısınız Berat Bey?
Yok, teşekkürler. Anacığım ben çıkıyorum. Geliyor musun Yusuf?
Benim biraz işim var Berat'cığım, geleceğim.
Oğlum, kaç zaman geçti? Hayattan haber yok mu hiç?
Yok ana. Bize bilgi vermiyorlar. Kendi ailesi olmadan olmuyormuş. Ama sen merak etme. Ben araştırıyorum, bulacağım hayatı.
Kadriye Hanımcığım, merak etmeyin. Biz zaten ilgileniyoruz hayatla.
İlgileniyoruz derken?
İlgileniyoruz işte. Hani nerede kalıyor, ne yapıyor falan filan.
Bulabildin mi bari? Peki benim niye bundan haberim yok?
Çünkü ailesinden başka kimseye göstermiyorlar ve ben de daha çok yeni buldum. Söylemeye fırsat olmadı.
Sen yine ne haltlar karıştırıyorsun acaba?
Bir şey yok. Gerçekten.
Öyle mi? Göreceğiz.